Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Parrot Protokol'ün ön satışı hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Bu ön satışta ne yapacağız? Çekilmeli miyiz? Zarar eder miyiz gibi konuları hızlı bir şekilde konuşacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ön satışın fiyatı sıfır on bir dolaylarında geziyor ve artık fiyatı daha da yükselmeyecek. Şu an yüz doksan altı milyon dolarlık bir bakiye var. Depozito edilmiş ama bunun çoğunluğunu balinalar fiyatı yükseltmek için depozito etmiş. O yüzden ben bu fiyatın son saatlere yaklaştıkça daha da düşeceğini, belki sıfır nokta bir dolar, belki daha da aşağısına düşeceğini düşünüyorum. Ayrıca zarar eder miyiz konusuna geleceksek, Gate nokta i o'da bugün bir duyuru yaptı. Parrot Protokol'ün ön satışını gerçekleştireceklerini söyledi. Ve görmüş olduğunuz gibi Gate nokta i o'da Parrot Protokolü sıfır nokta bir dolardan satışa sunacak. Tabii buna bazı kriterleri yerine getirmiş veya Gate Token sahipleri katılabilecek ve görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta bir dolar. Biz de ön satıştan ortalama olarak sıfır nokta bir dolardan alacağız. Ve bildiğiniz gibi Gate nokta i o listeledikten sonra yüksek bir pump gelecek. Yani fiyatın en az beş katı, en yüksek on katına kadar artabileceğini düşünüyorum. Ve kesinlikle bunlar kendi şahsi düşüncelerim. Ayrıca Gate nokta i o ilk borsa. Gate nokta i o'dan sonra da arkası böylesine sağlam token'ı listelemek isteyen onlarca borsa olacak. O yüzden ben kendi tokenlarımı isterse bu fiyatta kalsın, isterse daha da düşsün, asla çekmeyeceğim. Yani hiç olmadı iki katı bir kar bile getirse fayda faydadır arkadaşlar. Tabii satmak isteyenler, ön satışa katılmak istemeyenler withdraw diyerek çıkabilirler arkadaşlar. Evet, bu videoda böyleydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.